Irak Türkmen Sivil Toplumu olarak Türkmen Edebiyatçılar Birliği ile beraber işbirliği içerisinde bugün değerli sanat şairimiz Adil Kaleli'nin imza kitabı var. Onu ona bir e, parmak, parmak izi bıraktık. Çünkü değerli şairimizin büyük bir hizmeti var. Büyük bir e, edebiyat edebiyatımıza destek verip edebiyatımızı, kültürümüzü öne çıkartmak için bugün kitabı basıldı. Bu kitabı desteklemek için, değerli şairimizi desteklemek, desteklemek için bugün bir imza töreni düzenledik. Sağ olsun Kerkük İl Başkanı'nın Musalla'da bulunan Yaşar Cengiz Bürosu'nda bu imza törenini düzenledik. Allah razı olsun herkesten, gelenlerden de, katılanlardan da gerçekten edebiyatımıza bir yaprak ekledik. Edebiyat dediğimiz zaman kültürümüzdür, tarihimizi dedelerimizden kalan yadigarımızdır. O yüzden bir milletin edebiyatı yok ise edeb, o millet millet olmaz. İnşallah değerli kardeşimiz de ömür boyu büyük bir hizmet vermiştir edebiyat alanında. Bugün karar oldu, kitabı basıldı, meydana çıktı.
Bugün e, kitap imza günümdü tabii. Bu kitapta üç ildən bəri ben çalışıram. E, sağ olsun benim, benim için yardımcı olanlar, yani İdris Hallub Kassaboğlu, o çok yoruldu yazmağında benim için. Kitabın adı Dayan Umudum, oğlumun adına yani e, yazmışım. Özün son yıllarda yani çok biraz e, məşakillər geldi başıma. Onun için oğlum çok yani əziyyət çəkir qoydu yağın. Onun için adına koydum kitabı. E, çok da memnunum T B F M'den, e, T B magazinden de e, gelməğuza, buraya gelməğuz benim için büyük bir şərəfdir. Zaten bura bütün gelen insanlar, e, hepsi benim için büyük bir şərəfdir gəlməkləri. Çok sağ olasın. E, kitapta doğrusu yani çok horiyet yoktu. Bir tek horiyet var. O da son yani yazdığım horiyetlerdendi. E, doksan şiir var özünde. O şiirlerden yani ilk başlamağımdan son yazdıklarıma kadardı. Her şiirin de illerini yazmışım. Ki insanlar farkı görsün. Mesela doksan yedi'de yazdığım şiirin e, iki bin yirmi dörtte yazdığım şiirden farkı nedir? Ne müstəviləri olubdu. Onun için yani horiyet bir tane var özünde. Çünkü gelecek kitabı dedim, horiyet kitabı yaparım. Onun için bəs doksan şiir seçmişəm. Yani farklı illerden koymuşum özüne.
Bugün tabii bildiğiniz kimin biz e, Irak Türkmen Edebiyatçılar Birliği Türkmen e, sivil toplumuyla ortaklaşa bugün bir kitap imza törenini yapmaktayız. Kitap şair dostumuz Adil Kaleli'ye aitti. Kitap ilk olarak e, bir divan şeklinde Adil Efendi'nin halk şiirini içermektedir. Kitabın ön sözünü tabii çok değerli e, arkadaşımız, e, dostumuz İdris Halil Bey yazdırı. Kitap hakkında yazdığı yazılar çok e, değerli yazılardı. Biz e, yazılarından ilham alarak ve kitabı okuduktan sonra biz de tabii değerlendirmemizi yapmaktayız. E, Adil Efendi'nin şiirleri halk şiiri olarak e, kitaba geç, geçmektedir. E, e, tabii iç, içerdiği şiirler e, çok e, değerli, beğenilen şiirlerdi. Yani kitap e, Adil Efendi'nin e, şairliğini ispat etmektedir. Çünkü göz önündedir şiirleri okuduğu zaman e, anlısınız ki e, bir şair nefesi olduğunu ispat edir. E, yani e, İdris Efendi'nin e, değerlendirmesine göre e, Adil Kaleli e, şiirinde özüne has üslup kullanır. Sada halk edebiyatı da yani bazı kelimeler de öz Türkçe olarak yerleştirir bu kitabında. Bu da kitaba ayrı bir e, değer e, katmaktadır. İspat edir ki burada Adil Efendi yalnız e, eğlencelerde Hoyrat diyen bir şairimiz değil. Bu kitabıyla ispat edir ki Adil Kaleli e, şairliğini ispat etmektedir. Biz e, daha doğrusu bu kitaptan önce hoyratlarını içeren bir kitap beklirdik ama kitap e, halk şiirini yalnızca içermektedir. E, Kitap biz e, Türkmen Edebiyatçılar Birliği olarak e, her zaman e, kitap sahiplerinden e, kitap aldık, e, yardım için özlerinden. Bu defa Adil Efendi'den de bir e, mecmua kitap aldık. Onu da e, hesabımıza E, sevenlerine dağıtmaktayıq.
Bugün e, burada toplandık. Kardeşimiz Adil Kaleli'nin e, kitap imzası var. Yeni bir kitap, ilk kitabını yapıptı. E, doğrusu yani e, güzel bir şeydi. Bütün şairlerimizi ve özellikle genç şairlerimizin şiirleri, xoretleri havada uçmasın, hazırları hepsi kitap bastırsınlar. E, hem e, kitap bastırdığı, bastırdığı halde e, hem yazdığı eserler adına kalı ve hem de e, millete hizmet etmek. Bir kitap fazla olduysa bizim e, kültürümüzde, edebiyatımızda bu bize millete hizmetti. Gelecekte e, milletimiz bu kitaplardan istifade eder, okurlar. E, bir de e, bu kitabın yazmağında e, fayda çok daha var. Ne için? E, mesela edebi mesela e, kimlik çıkarsın mesela e, Irak edebiyatından. O da bizim milletimize yarar. E, çünkü gelecekte burada seçim olanda bir insanın kimliği yok ise, edebiyat kimliği yok ise seçime katılabilmez. Ve yani çok faydası var bu kitapların. E, ben tecrübe ederim bütün e, yazarlar, bütün e, şairlerimiz kitap basınlar, e, millete de bir hizmet.